Dolardaki artış ve onstaki düşüş sonrası altın fiyatlarının yönü merak konusu. Dolardaki yükselişin devam etmesi durumunda gram altının yıl sonunda iki bin bandını görebileceğini düşünenler de var. Altın fiyatları yurt içinde Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın T C M B, yurt dışında ise Amerika Birleşik Devletleri Merkez Bankası'nın F E D faiz adımları ile yön bulmaya devam ediyor. Bu kapsamda geçtiğimiz ay faizleri pas geçen Fed'in iki kez daha faiz artırımı yapabileceğine dair yapılan açıklama ons altın fiyatını üç virgül beş ayın en düşük seviyesine çekti. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın T C M B yirmi yedi ay sonra politika faizini yükseltmesinin ardından gram altın rekor üstüne rekor kırdı. Yurt içinde dolardan destek alan altın yükselirken, uluslararası piyasalarda düşüşe geçti. Ons altın dün akşam faiz artışı sinyali veren Amerika Birleşik Devletleri Merkez Bankası, F E D Başkanı Powell'ın açıklamalarının ardından sert düştü. F E D, on beş ay süren parasal sıkılaşmanın ardından on dört Haziran'da yaptığı son toplantısında politika faizini yüzde beş, sıfır sıfır, beş, yirmi beş bandında sabit tutma kararı almıştı. Fed'in bir sonraki toplantısı yirmi beş yirmi altı Temmuz tarihlerinde gerçekleştirilecek. Ekonomistler bu kapsamda Temmuz toplantısının piyasalar için daha da önemli olduğunu ifade ediyor. Fed'in Temmuz toplantısından sonra Eylül, Kasım ve Aralık olmak üzere üç toplantısı daha bulunuyor. Merkez Bankası'nın faiz kararı sonrasında bin altı yüz T L'yi aşarak bin altı yüz yirmi bir T L'yi gören gram altın Powell'ın açıklamaları sonrasında ons altına paralel olarak düşüşe geçti. Altının gramı bayramın ikinci gününde bin beş yüz doksan üç T L'den işlem görüyor. Çeyrek altın fiyatı iki bin altı yüz doksan dört Türk Lirası, Cumhuriyet altını on bin dokuz yüz otuz üç Türk Lirası ve yirmi iki ayar bileziğin gram fiyatı da bin beş yüz elli yedi T L'den değerleniyor. Kocaeli Kuyumcular Odası Başkanı Nuri Koç altın ile ilgili uyarılarda bulunarak, doların artışı devam ederse yıl sonunda doğru altında iki binli seviyeleri konuşabiliriz, dedi. Koç şunları söyledi, ons altın pandemi döneminde bin iki yüz bin dört yüz dolar seviyelerindeydi, üç beş yıllık süreçte bin dokuz yüz dolar seviyelerine geldi. Ons altının iki bin dolar üstünde tutulması zorlanıyor. En fazla iki bin iki yüz iki bin üç yüz doları bulur. Ons altın artmasa bile altın bin sekiz yüz bin dokuz yüzleri bulabilir. Doların artışı devam ederse yıl sonunda doğru altın iki binli seviyeleri konuşabiliriz. Altın fiyatları yurt içinde Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın T C M B, yurt dışında ise Amerika Birleşik Devletleri Merkez Bankası'nın F E D faiz adımları ile yön bulmaya devam ediyor. Bu kapsamda geçtiğimiz ay faizleri pas geçen Fed'in iki kez daha faiz artırımı yapabileceğine dair yapılan açıklama ons altın fiyatını üç virgül beş ayın en düşük seviyesine çekti.
Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın T C M B yirmi yedi ay sonra politika faizini yükseltmesinin ardından gram altın rekor üstüne rekor kırdı. Yurt içinde dolardan destek alan altın yükselirken, uluslararası piyasalarda düşüşe geçti. Ons altın dün akşam faiz artışı sinyali veren Amerika Birleşik Devletleri Merkez Bankası, F E D Başkanı Powell'ın açıklamalarının ardından sert düştü. F E D, on beş ay süren parasal sıkılaşmanın ardından on dört Haziran'da yaptığı son toplantısında politika faizini yüzde beş, sıfır sıfır, beş, yirmi beş bandında sabit tutma kararı almıştı. Fed'in bir sonraki toplantısı yirmi beş yirmi altı Temmuz tarihlerinde gerçekleştirilecek. Ekonomistler bu kapsamda Temmuz toplantısının piyasalar için daha da önemli olduğunu ifade ediyor. Fed'in Temmuz toplantısından sonra Eylül, Kasım ve Aralık olmak üzere üç toplantısı daha bulunuyor. Merkez Bankası'nın faiz kararı sonrasında bin altı yüz T L'yi aşarak bin altı yüz yirmi bir T L'yi gören gram altın Powell'ın açıklamaları sonrasında ons altına paralel olarak düşüşe geçti. Altının gramı bayramın ikinci gününde bin beş yüz doksan üç T L'den işlem görüyor. Çeyrek altın fiyatı iki bin altı yüz doksan dört Türk Lirası, Cumhuriyet altını on bin dokuz yüz otuz üç Türk Lirası ve yirmi iki ayar bileziğin gram fiyatı da bin beş yüz elli yedi T L'den değerleniyor. Kocaeli Kuyumcular Odası Başkanı Nuri Koç altın ile ilgili uyarılarda bulunarak, doların artışı devam ederse yıl sonunda doğru altında iki binli seviyeleri konuşabiliriz, dedi. Koç şunları söyledi. Ons altın pandemi döneminde bin iki yüz bin dört yüz dolar seviyelerindeydi, üç beş yıllık süreçte bin dokuz yüz dolar seviyelerine geldi. Ons altının iki bin dolar üstünde tutulması zorlanıyor. En fazla iki bin iki yüz iki bin üç yüz doları bulur. Ons altın artmasa bile altın bin sekiz yüz bin dokuz yüzleri bulabilir. Doların artışı devam ederse yıl sonunda doğru altın iki binli seviyeleri konuşabiliriz. Altın fiyatları yurt içinde Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın T C M B, yurt dışında ise Amerika Birleşik Devletleri Merkez Bankası'nın F E D faiz adımları ile yön bulmaya devam ediyor. Bu kapsamda geçtiğimiz ay faizleri pas geçen Fed'in iki kez daha faiz artırımı yapabileceğine dair yapılan açıklama ons altın fiyatını üç virgül beş ayın en düşük seviyesine çekti. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın T C M B yirmi yedi ay sonra politika faizini yükseltmesinin ardından gram altın rekor üstüne rekor kırdı. Yurt içinde dolardan destek alan altın yükselirken, uluslararası piyasalarda düşüşe geçti. Ons altın dün akşam faiz artışı sinyali veren Amerika Birleşik Devletleri Merkez Bankası, F E D Başkanı Powell'ın açıklamalarının ardından sert düştü. F E D, on beş ay süren parasal sıkılaşmanın ardından on dört Haziran'da yaptığı son toplantısında politika faizini yüzde beş, sıfır sıfır, beş, yirmi beş bandında sabit tutma kararı almıştı. Fed'in bir sonraki toplantısı yirmi beş yirmi altı Temmuz tarihlerinde gerçekleştirilecek.
Ekonomistler bu kapsamda Temmuz toplantısının piyasalar için daha da önemli olduğunu ifade ediyor. Fed'in Temmuz toplantısından sonra Eylül, Kasım ve Aralık olmak üzere üç toplantısı daha bulunuyor. Merkez Bankası'nın faiz kararı sonrasında bin altı yüz T L'yi aşarak bin altı yüz yirmi bir T L'yi gören gram altın Powell'ın açıklamaları sonrasında ons altına paralel olarak düşüşe geçti. Altının gramı bayramın ikinci gününde bin beş yüz doksan üç T L'den işlem görüyor. Çeyrek altın fiyatı iki bin altı yüz doksan dört Türk Lirası, Cumhuriyet altını on bin dokuz yüz otuz üç Türk Lirası ve yirmi iki ayar bileziğin gram fiyatı da bin beş yüz elli yedi T L'den değerleniyor. Kocaeli Kuyumcular Odası Başkanı Nuri Koç altın ile ilgili uyarılarda bulunarak, doların artışı devam ederse yıl sonunda doğru altında iki binli seviyeleri konuşabiliriz, dedi. Ons altın pandemi döneminde bin iki yüz bin dört yüz dolar seviyelerindeydi, üç beş yıllık süreçte bin dokuz yüz dolar seviyelerine geldi. Ons altının iki bin dolar üstünde tutulması zorlanıyor. En fazla iki bin iki yüz iki bin üç yüz doları bulur. Ons altın artmasa bile altın bin sekiz yüz bin dokuz yüzleri bulabilir. Doların artışı devam ederse yıl sonunda doğru altın iki binli seviyeleri konuşabiliriz.